Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Asel Yüksel. Bugün ablamın bir bana sürprizi vermiş. Hazırsanız başlayalım.
Açabilirsin Asel.
Şunu şuraya koyalım. Evet.
İçinden çıkartmana yardım edeyim mi?
Yok. Yardım edip. Aa! Çıktı. Oyuncağım. İnanın. Ne çıktı? Şu.
Bakalım hangisi senin. Ver be ablacığım.
Neymiş bu? Bakalım.
Hoppa.
Sen çıkartmama yardım edebilir misin?
Şöyle.
Ben bunu açacağım.
Tamam.
Ablacığım açabilir miyim? Bir dakika. Ablam makasla açabilir misin? Dur. Getiriyorum. Neyse ya da elimizle açarız. Değil mi? Tadına bakabilirsin.
Al bakalım.
Baba.
Hoppa.
Bir tadına bakabilir miyim?
Tamam.
Hmm.
Hoppa.
Mükemmel.
Peki ben sana bir tane tabak getireyim. Tabakta ye. Tamam mı?
Hı hı. Tamam mı?
Başlattım.
Ve arkadaşlar ben burada aslında şurasında ama şurasından kapattık.
Al bakalım.
Yani çok güzel. Açabilir misin abla?
Açabilirim.
Ben büyüyünce adam olunca onu koyacağım.
Al bakalım.
<gasps> Kitap bir de açılabiliyormuş.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir oyuncak.
Açılamıyor ama. He, bak şöyle ya.
Şimdi de tadım yapalım bakalım Asel nasılmış.
Patates ben yemiştim, bir tane daha yiyorum. O zaman çünkü ben yapmamıştım, falan. Şimdi.
Belki bir tane sana pipet getireyim. Belki bir durduruyorum. Evet, açalım bakalım.
Hmm. Bundan tekrar yiyeceğim.
Oo.
Güzel bu. Güzel.
Al bakalım.
Güzel.
Hoppa.
Güzel bu abla. Hamburger
Hamburgerini açmamı ister misin? Açabilir misin?
açabilirim ben.
Tamam.
Açtım. Marul yok. İstemem ben. O yüzden marulları çıkarttım.
Peki.
Kenarları.
Hoppa.
Hatta açalım de.
Al bakalım.
Dur.
Peki.
Marulları çıkartabiliyor musun?
Şuradan marullarını alalım sana o zaman.
İçinden de al.
Peki.
İçinde de var.
Şöyle. Tamam.
Şuradan alalım. Bir hamburgerin paketi.
Var.
Tamam. Bunun içindekileri de dökelim.
Al bakalım. Bak bakalım hamburgerin tadına.
Hmm.